sana tekrar soruyorum. Şimdi çocuğu niye buraya getirdin? Kurban etme herhalde. He? Hiç dedim ya hiç. Ya bak tekrar soruyorum. Şöyle birazcık geri yazsa. Evet. Bak, olmamıştı. bak abi. Bu çocuğu buraya niye getirdin? Öldürmek için. Kurban etme. Rabbim. Rabbim'e kurban etmeye getirdim. Bildim bu yani. Niye burası? Bilmiyorum, bura, bura, burayı seçtim. Buranın nere olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum, bilmiyorum. Sen planladın mı daha önceden bunu? Evet. Planladın. Ne zaman planladın? İlk aklına ne zaman geldi? Sabah geldi. Sabah geldi. Sabah geldi. Sebep? Sebep yok. Kurban ayında değiliz. Niye kurban yapmayı düşünüyordun peki çocuğunu? Niye çocuğun? Yani bir ada kalırsın, koyun alırsın, inek alırsın, büyükbaş hayvan alırsın, kurbanı onlarla yaparsın. Bizim dinimizde budur. Niye çocuğunu kurban etmek istedin? Rabbim böyle bir görmüştür. Bildiğim bir yani. Hayır yani sen rüyamda veya başka bir şeyde bunu mu gördün de çocuğu kurban etmek istedin? Sen bıçağı nereden aldın? Kasaptan aldım. Kasaptan aldın. Hangi kasaptan? Yani. Bugün mü aldın? Bugün aldım. Kasap dediğim şey yani. Arkadaşın mı? Yok yani o bizim evin yakında bir adam işte. O da koç kesti. Hı. <laughs> yani ben söyledim yani. Kendi adıma koç. Hı. <laughs> Ali Rabbime. Kurban ettim yani. Sen bir uyuşturucu maddi falan kullanıyor musun? Yok. Bak güzel soruyor. Hayır hayır kullanmıyorum. Hı. <laughs> <laughs> Rabbim böyle istemiştir. Hacım Rabbim sana çocuğunu öldür diye vayı göndermemiştir herhalde yukarıda öyle değil mi? En doğrusu Rabbim bilir. Bilmiyorum. Ben bir hiçim yani. Benim bir şey bilme şansım yok. Niye bir şey bilme şansın yok? Çocuğu buraya getirken her şeyi biliyorsun. Evet. Boğazına bıçağı da sapladığın evet. zaman da her şeyi biliyorsun. Evet. Rabbim öyle dedi çünkü. He? Nereden ne vurdun bıçağı? Kesmek için vurdum. Ben öldürdüm diye geldim. Yani. Tamam nereden ne vurdun? Boğazına kestim. Yani. Ense kısmı mı boğaz kısmı mı? Bilmiyorum. Peki sen çocuğa vurduktan sonra polis merkezine neyle geldin? Kendi aracıyla. Yani bilmiyorum bilmiyorum. Şu an bir şey Çocuk tersine. burada yere düştü mü? Evet öldü zaten. Öldü zannettim. Bilmiyorum Ben öldürdüm diye geldim. Öldürdün diye geldi. Bir gün <laughs> daha Bu dediğim bu manşetlere